Başlayamadım. Geliyorum. Arkadaşlar, Türk Pro diye bir arkadaşım var. Ona istek attım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar, şu an bir şey oldu az önce. Şu an merhaba yazıyor. Kimsin kanka yazacağım. Kimsin? Kimsin? Arkadaşım dedim de o hiç merhaba yazmazdı. Direkt kanka nasılsın Ege yazardı. Ne oluyor lan? Bekle, bu hesapta birisi olabilir mi? Çalmış olabilir mi? Kimsin? Güzel şakacı. Sen hesap mı çaldın? Hesap. Lan! Kanka ben daha yazmadım. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? <laughs> Sinirden gülüyorum şu an. Abi bekle bekle. Sen abi şuraya bir şey alalım. Şuraya bir şey alalım. Sansür. Sansür. Lan! Abi nasıl duyuyorum? Abi bir sıkıntı var. Ben şu an neredeyim? Evde miyim? Dışarıda mıyım? Ne yapıyorum ben şu an? Nerede yatıyorum? Nerede uzanıyorum? Bilebilir misin bakalım? Oğlum nasıl lan? Bekle. Sen beni izliyor musun? Anam. <laughs> Ne oluyor? Çık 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 abi çık. Abi çık, korktum. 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 Abi çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Kabul etme. Abi kabul etme. Bir şey yazacağım lan.
Come on, Spooky.
Sen kimsin? Beni mi izliyorsun? <laughs> Lan. Ben şu an ne yapıyorum diye yazacağım. Bakalım. Ben Herhalde oynuyorum kardeşim. Sanki yani sanki oynamıyorum. Sanki şu an video çektiğimi bilecek. Yazıyorsun videoda, video çekiyorsun. Hatta kanalını biliyorum. Ege Brawl Stars kesin. Ben yani ben de bilmiyorum. Dur. Abi bekle. Abi bekle. Kaç aboneyim? Kaç aboneyim diye soracağım ona. Arkadaşlar, kaç aboneyim diye soracağım. Abone. Sen kimsin diye soracağım tekrar. Sen kimsin? Kim? Abi ne oluyor? <laughs> Abi ne oluyor? Arkadaşlar, gerçekten şu an korkuyorum. Çık çık çık. Abi oyundan çıkacağım ha. Çık. Arkadaşlar, bir video çekecektim. Vallahi çok korkuyorum şu an. Ama isteğini kabul etmeyeceğim bir daha atarsa. Etmeyeceğim. Ay, şu an tır tır titriyorum. Arkadaşlar, yanımda da arkadaşım var. O da şu an şaşırıyor da duymak iste... Lan! Oğlum kim kabul etti lan? <laughs> Arkadaşlar, birisi şaka yapıyor bana. Birisi şaka yapıyor. Benim salonda kuzenim oturuyor. O dur. Bir şey diyeceğim. Ben İngilizce bilmiyorum kardeşim. Dur bakayım, çevresini yap yazacağım. Abi. Kanka çevreyi yaptı. Kanka çeviri yapacağım. Kanka çeviri ya yap. Kanka, beni duyuyorsan şey, bak şuraya ne yazdığımı şöyle, şu an ekranımda ne yazıyor o zaman bilirsin onu. Salonda kuzenim şu kapıya gelmiş, şaka yapıyordur inşallah bana. İnşallah. Değil mi? Senin ismin ne diye soracağım. Senin ismin ne? Bunu da yazarsa yani. Yazarsa ben de ne yapacağım? Bir şey yazmayacak. %100 eminim. %100 eminim bir şey yazmayacak. Bekliyorum kardeşim. Beni duyuyorsan bir şey yaz da göreyim. Beni duyuyorsan bir şey yaz. Hadi bakayım.
Çevresi ne diye yazacağım? Çevresi ne diye yazacağım? Çevresi ne? Çevresi ne oldu? Çevresi. Kanka sen kimsin Allah aşkına? Numaranı ver yazacağım. Arayacağım diyeceğim. Numaranı ver. Attım hadi bakayım. Lan numara terbiyesiz. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Çık. Çık. Arkadaşlıktan da maçta denk gelmiştim. Sileceğim. Sileceğim. Arkadaşlar sileceğim. Abi ya.
This could get dangerous.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Abi şu an çok korkuyorum. Kanka nonu ver. Nonu. Ne kadar lan? Ne kadar yazacağım? Bir şey yazıyorum. Ne kaderi? Ne kadar? Allah yardım et. Ortak. Ortak sır. Ortak sır. Bana da söyle. Bana da söyle. Söyle. Oğlum nereden biliyor? Abi ağlayacağım. Hesabı sileceğim. Hesaptan çıkacağım. Ben 20 günlük sildim. Arkadaşlar ben bittim. Sen nereden? Sen neden bana takıldın? Sen neden bana takıldın? Attım. Yazsın yazsın yazsın. Aa! Abicim ben dün maç yaparken birisi benim yanımdan geçerken küfür etmişti. Ben de ona ne yapıyorsun lan demiştim. Ne olabilir mi lan acaba? Ya, nereden biliyorsun benim adresimi? Sen dün yoldan geçerken bana küfür eden çocuk musun? Sen dün Sen kimsin? Sen söyle. Söyle. Lütfen. Yazma abi. Arkadaşım da şu an altına yapacak. Şu an arkadaşımdayız da. Ona da böyle ara sıra bakıyorum. Korkuyor mu diye. Arkadaşlar şu an acayip korkuyor. Sen neden bana takılıyorsun? Şaka. Birisi bana şaka yapıyor. Dur lan, arkadaşımın tabletinde. Arkadaşımın Arkadaşlar. Neyi bileyim kardeşim? Ya, ne bileyim lan, söyle. Söyle. Beni duyuyorsan yaz. Beni duyuyorsan yaz kardeşim. Adamsan yaz. Beni duyuyorsan yaz. Kardeşim bir Türkçe yaz diyeceğim. Kardeşim. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sonra abi videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar videoyu bir durduracağım. Videoyu bir durduracağım. Ben de ne alıp veremediği olduğunu soracağım arkadaşlar. Hemen videoyu bir kapatıyorum. Durduracağım. Sonra. Arkadaşlar başladım. Gördüğünüz gibi senin çünkü düşman. Abicim okulda bir tane çocuk vardı. Sınıfın sessiz çocuğu. Sen kimsin bana söyle. Sen kimsin bana söyle. Lütfen. Titriyorum. Kaç yaşındasın diye sordum. Klasik sayı arkadaşlar, şu an ben ne yapacağım bilemiyorum. Ben mutfağa gidiyorum, bıçak alacağım. Arkadaşlar ben mutfağa gidiyorum, bıçak alacağım. Kanka gel. Gel gel gel. Kanka gel. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Videoyu kapatmam lazım acilen.